Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlere yapmış olduğum FPS dostu CONFIG CFG'yi tanıtacağım. Bu CONFIG CFG kesinlikle hile değildir. En baştan bunu belirtelim. Orta tuşa bastığınızda hızlanmaz, alias ve benzeri komutlar yoktur. Kesinlikle ban yemezsiniz. Tamamen kendim yapmış olduğum config bir CFG'dir. İşte ekran kartımda verimsizlik var CS 1.6'da vesaire abi, yalan dolan <laughs> vesaire söylentileri geçirtmek için yani tamamen ekran kartınızın potansiyelini CS 1.6'da hemen hemen %100'e çıkartacak güzel bir FPS CFG'm var arkadaşlar. Bu FPS CFG hem Steam hem de no Steam için geçerli. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim abi. Arkadaşlar ilk önce oyuna geçmeden önce RAR dosyası olarak gelebilirse bunu hemen sağ klik yapıyorsunuz ve klasöre çıkartıyorsunuz. Ardından size böyle bir dosya geliyor. Bunu ondan sonra çöpe atabiliriz. Bunu açtığınız zaman zaten içinde MaximusTafa CFG ve beni oku diye bir yer var. Eğer videodan bir şey anlamazsanız burayı da okuyarak halledebilirsiniz. Selam dostum, öncelikle şunu belirteyim. İndirmiş olduğun CFG bir hile değildir. Mouse'un orta tuşuna bastığında hızlanmaz diye notum var. FPS'si düşük olan veya Counter Strike 1.6 ekran kartı ya da ve benzeri şeylerden verim alamayanlar için yapılmış bir FPS yükseltme CFG'sidir diye
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
de not düşmüşüm aynı zamanda. Aynı zamanda işte burada nasıl yapıldığını falan nasıl aktif edebileceğinizi detaylı bir şekilde anlattım. Hemen arkadaşlar oyuna geçelim. Evet dostlar, şu anda Steam ekranındayız. Steam'i açtıktan sonra hemen yani şuradan sol taraftan Counter Strike'a tıklıyoruz ve buradan yönet diyoruz. Yerel dosyalara göz at dediğimiz zaman karşımıza hop şöyle bir yer geliyor. Steam'i kapatabiliriz. C-Strike dosyasını açıyoruz. Bunu alıp isterseniz sürükleyin. Ben şu şekilde yapacağım. CTRL-C, şurada tıklayıp CTRL-V. Bende zaten vardı. Ben yine de değiştireceğim sizin için. Kopyala ve değiştire tıklıyorum. Ben sizde bu çıkacağını zannetmiyorum. Hemen abi hemen oyunumuza bir geçelim. Arkadaşlar hemen oyunumuza girdik. Find Server diyoruz. Bir tane mesela Quality Gaming'e girelim. Ben kayıtlı olduğum için FPS'm bu şekilde görünüyor. Hiç aldırmayın. Zaten ben bu FPS CFG'nin bir değişik versiyonunu kullanıyorum. Abi hemen şöyle yapalım. Exec, bakın bu komutla exec maxi alt Mustafa nokta cfg. Bunu yazıp abi enter'a basıyorsunuz ve hemen ismimizi değiştiriyor ve diyor ki MaximusTafa 2021 FPS CONFIG CFG aktif edilmiştir. Hile değildir diye hemen bize uyarımızı verdi. Abi Mustafa Reis dedim, abonem kankam demiş. Eyvallah dostum, takipçilerimiz de var. Dexa dostum, videoma çıktın, hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden <laughs> neyse abi, sen bizim de 70 abonemiz var, sanki milyonlarımız var. Her neyse abi. FPS CFG aynı zamanda birkaç özellik ekledim. Mesela C tuşuna bastığınız zaman HUD drop'u kapatıyor ve bu sizin daha fazla FPS almanıza yarar. Ben zaten videolarımda genelde HUD drop'u kapatıp oynuyorum ama rekord olduğu için siz bunu göremiyorsunuz. V tuşuna bastığınızda da bu şekilde ekranı açıyor abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani HUD drop 1 yapıyor.
<laughs> Aşağıda beni tartışıyorlar, yok gerçek gerçek değil. Abi 70 abonem var, daha yapmayın. Her neyse abi işte FPS'inizi bu şekilde ben yükselteceğini düşünüyorum. Hemen Nosteam'e de geçelim abi. Evet gençler, şimdi Nosteam'e gireceğiz. Abi hemen aynı şekilde şöyle yapıyoruz abi. Nosteam'imiz zaten bu şekilde geliyor. Size masa üstünde olabilir, hiç fark etmez. Hemen şöyle basıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Aynı şekilde CSGO'ya giriyoruz. Buradan yine dosyamızı açıyoruz. Bunun üstüne bir kere tıklayıp CTRL-C, sonra şuraya tıklıyorsunuz kenarına CTRL-V yapıyoruz abi. Kopyala ve değiştir diyebilir. Değiştir kardeşim. Hemen aynı şekilde bir de Nosteam'e girelim abi. Hemen tekrardan CFG'yi aktif ediyorum. Exec maxi, abi dur yanlış yazdım. Maxi alt Mustafa nokta CFG. Hemen abi tekrardan aktif. Banlandı bir dakika mı? Bu şey herhalde nick'te özel karakter yasaktır diyor da. Özel karakter yok ki. İ'ye mi takıldılar? Yo, i var. Allah Allah.
Ama bu normal kar.
Hemen her neyse exec maxi alt Mustafa nokta Mustafa lan CFG şeklinde yazdık. CONFIG CFG aktif edilmiştir. Abi OYT'nin mükemmel serverlarında maalesef 2021 yazmamıza izin vermiyor. Ben yine şöyle HUD'u bir kapatayım. Şu şekilde yere baktığımızda abi ben kayıtta normalde 15 FPS'de çekiyorum ama bundan sonra videoları böyle alayım lan. Baksana daha az kasıyor. Evet dostlar, FPS CFG'miz buraya kadardı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. CFG ile ilgili sormak istedikleriniz soruları her zaman aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.